Merhaba arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisinde sizlerleyiz. Üç Kız Kardeş dizisinde neler oluyor? Somer Türkan'ı arıyor. Türkan musluğumuz kırıldı diyor. Somer ben hemen geliyorum diyor. Sen hiç kimseyi çağırma diyor. Somer geliyor ve Derya'da Hakan'ı arıyor. Hakan musluğumuz kırıldı diyor. Hakan Serdar telefonu Hakan'ın elinden alıyor. Ser- Serdar sinirleniyor. Hakan'a gerek yok diyor. Ben geleceğim diyor. Ve musluğu el birliğiyle düzeltiyorlar. Kırıyorlar desek daha doğrusu oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun.